Merhaba arkadaşlar. Evet, beni bıraktığınız yerdeyim. Ben gene mutfaktayım. Kül kedisi gibi mutfaktan çıkamıyorum desem yalan olur. Şaka. Ramazan boyunca çok video attım. Belki de kimileri tarafından çok sıkıcı da gelmeye başlamışımdır, bilmiyorum. Böyle yemek yaparken sohbet etmek istedim. Sohbet ettikçe de size video çektim. Tabii ki video başlangıçları neydi? Merhaba arkadaşlar. Bunu sevmeyen o kadar çok kişinin olduğunu biliyorum ki. Ya benim kendi kardeşlerim bile nefret <laughs> ediyor benim merhaba deyişimden. Herkes, yani benim tanıdıklarım, ya sen merhaba demek için mi kanal açtın diyenler var. Geçenlerde bir şey olmuştu. Ben dedim ki herhalde hayır, yok, bu YouTube kanalın kapanmasıyla alakalı bir şeydi. Ablam da dedi ki bana, aman kapanırsa sen ne kaybedeceksin dedi. Sadece aslı arası giden senin merhabaların olur. Aa, çok üzüldüm. Benim merhabalarımı hiç sevmiyorlar. <laughs> Ya varsın kimse sevmesin. Ben seviyorum arkadaşlar. Ve kimseye şirin görünmek için de yapmacıktan merhaba nasılsınız demiyorum. Ve ben dobra dobra ağzım dolu dolu merhaba diyorum. Yok bunun ötesi işte benim için. Ve size hadis okuyacağım ama bugün böyle beni çok uğraştırmayan, çok emek vermeyeceğim bir yemek yaptığım için size hem bu hadisi okuyacağım rahat rahat hem de hikaye anlatmayacağım bu sefer, çok güzel bir şey okuyacağım. Size şöyle şu hadislerden acaba hangilerini okumuştuk? Bir de bulabilseydik arkadaşlar nerede kaldığımı. Aa, hepsini okumuş gibiyim ya. Okudum mu? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Okuduysam bana hu hu sen onu okudun değil ama şöyle bir bakalım. <clears throat> Küçüklerimize şefkat, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir diyor. Evet arkadaşlar, küçüklerimizi sayıp büyüklerimizi seviyoruz. Merhamet duygusu ancak vicdansız ve zalim kimselerin kalbinden çıkartılmıştır diyor. Evet, gerçekten de bu da çok güzel bir hadis. Bir genç yaşlı birisine hürmet ederse yaşlandığında Allah da ona hürmet gösterecek insanları yaratır. Ay ne kadar güzel. Her duyduğunu söylemesi kişiye günah olarak yeter. Aman aman biz günahlardan uzak duruyoruz arkadaşlar. Şimdi size şu kitabımı çok beğendiğim bir yerini şöyle uzaktan okuyorum. Bu hayat benim diye güzel bir başlık var arkadaşlar. Niye mutfakta oturuyorum ve neden okumuyorum, oturmuyorum diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Şu su kaynayacak ve ben mantıyı atacağım. Hem de bilmiyorum niye mutfakta artık hep size böyle hikaye falan bir şeyler anlattığım için ayakta olduğumdan dolayı oturma gereği duymadım. Bu da benim <laughs> yeni stilim dermiş. <laughs> Şimdi neler yaşadığımızı bilmeden yalnızca dışarıdan gördükleri kadarıyla hayatımızı yargılamaya çalışan insanlar olacak. Siz ne söylerseniz söyleyin ve ne anlatırsanız anlatın anlamış gibi yapıp yine de kendi bildiklerinden vazgeçmeyen insanlar olacak. Nereye giderseniz gidin onlar sizi hep bulacak ve her seferinde bunu yapacaklar. Vazgeçmeyecekler, pes etmeyecekler. Sana zor zor yeten hayat enerjini söndürmek, gününü zehretmek için gelecekler. Diğer taraftan da sen olacaksın. Gereksiz insanlarla mücadele vakfı değilsin. Gereksiz insanlarla mücadele vakfı değilsin. Belki ama hayatın boyunca bu insanlarla mücadele edeceksin. Her seferinde sana doğru geldiklerinde enerjini bir an olsun söndürmelerine izin vermeyip onlara Mevlana'nın şu sözünü hatırlatacaksın diyor. Ve ben niye hatırladım? Ben bu bölümü size sanki okumuştum ama bugün ben tekrardan okuyup tekrardan böyle çok doğru olduğuna kanaat getirdiğim için sizlerle de tekrardan paylaşmış oluyorum.
Benim hayatımı yargılamadan önce benim ayakkabılarımı giy ve benim geçtiğim yollardan, sokaklardan, dağ ve ovalardan geç. Hüznü, acıyı ve neşeyi tat. Benim geçtiğim senelerden geç. Benim takıldığım taşlara takıl. Yeniden ayağa kalk ve aynı yolu tekrar git. Benim gibi ancak ondan sonra beni yargılayabilirsin diyor. Seni yolundan çevirmeye çalışanlara yanlış bir karar aldığında bedelini senin ödeyeceğin hayatına karışmalarına şu cevabı vermekten çekinmeyeceksin. Bu hayat benim. Ne kadar güzel. Anlamayana anlatmayacaksın. Sana sağır olana sen de dilsiz olacaksın. Değmez. Kendini böyleleri için yormayacaksın diyor. Gerçekten de değmez arkadaşlar. Evet, çok güzel. Hayat kaybettiğin yerden başlar diyor. Miraç Çağrı Aktaş. Bakın arkadaşlar. Çok beğeneceğiniz bir kitap. Hepinize de tavsiye ederim. Benim suyum bu arada kaynadı. Şimdi mantımızı yapacağız. Mantımızı yapacağız ve ben size mantımızın bitmiş halini de göstereceğim. Evet, şöyle kitabımız ve hadisimizi de böyle bırakıyoruz. Şimdilik bekleyin beni, dolabımızdan mantımızı alıp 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 geliyoruz. Bakın arkadaşlar, bunu kendi el cihazlarımla yapmıştım, biliyor musunuz? Hı, hı, hı. Bakın şöyle. Ay. Bakın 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 bakın, görüyor musunuz? Bunları ben kendim bu el cihazlarımla yaptım. Severim ben bu ellerimi. Çok <laughs> becerikliler. Evet. Şimdi sosumuzu da yapacağız. Artık arkadaşlar Ramazan'ın bitmesine çok az bir zaman kaldı. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin.
Yani bu da geldi geçti. Oruç başlamadan önce işte şu kadar kaldı, bu kadar kaldı, bu kadar gün, bu kadar şu bu derken geldi ve geçip gidiyor neredeyse. Allah tekrarına kavuşmayı nasip etsin. Ben önceden ne yapardım biliyor musunuz? Ramazan'da oruç geldiği zaman, yani çok küçükken ve belki de ilkokula gittiğim zamanlar, yani yanlış anlaşılmasın. E, oruca kalktığımız gün hani sahura kalkacağız ya, ilk sahura küçüğüz ve annemiz bize ısrarla oruç tutmamız gerektiğini söylüyor. Ben çok dayanıksız mıyım artık böyle bilmiyorum niye çocuk şeyi onlarla birlikte öğlene kadar tutuyorum, yani böyle öğleni zor ediyorum. Öğlenden sonra bizim bir dolabımız vardı. Annem de böyle e, şeyleri abur cubur türünde pasta, kurabiye şeylerini hep oraya koyardı. Aa, belli bir saatten sonra o kurabiyeler, abur cuburlar gözümün önünden geçerdi. Ben derdim ki anneme, anne ben bu odaya girip yatmak istiyorum. Niye? Çünkü girip oradakilerini <laughs> yiyeceğim. <laughs> Ay bir gün yedim. Ertesi gün gene yiyorum. Sonra annemgil bunun farkına varmışlar. Bana dediler, yok sonra beni annem sahura kaldırmadı. Ben de bir şey yapıyorum anneme. Niye beni sahura kaldırmadın işte? Benim orucum ne olacak? Annem dedi ki sen oruç mu tutuyordun? O kurabiyeleri kim yiyordu? <laughs> Ben tabii ki. Ya ne yaparsak yapalım. Yani o zaman çocuktum. Allah güzel bir çocukluk geçirdim ama çocuk şeyine sığınıyorum orada. Ama şöyle, o zamanki gerçekten de huzur, o zamanki böyle Ramazan coşkusu yok. Ama ancak şöyle kalabalık bir ortamda olursak, annemin yanında olursam, annemlerde, ablamın yanında, kardeşlerimin yanında olursam yine öyle bir coşku oluyor ama çocukluğunda yaşadığın o şey yok, heyecan yok, o huzur yok, o mutluluk yok. Ya çocukken bir bambaşkaydı.
Annem kaldırırdı, her şeyimizi hazırlardı, sahurumuzu hazırlardı. Sessizce kaldırırdı. En küçük kardeşimiz daha oruç falan tutamaz. O bizim sesimizden uyanmasın diye annem derdi ki hadi kalkın, şöyle dokunurdu bize. Hadi kalkın. Biz hemen hiç ikiletmeden kalkardık. Sahurumuzu yapardık. Ya çok güzel günlerdi. İftarda da elimi hiçbir şeye sürmezdim. Canım annem her şeyimizi hazırlardı. Hepimiz sofranın başında oturduk. Ya şimdi hangisini söyleyeyim? Şimdi hiç o lezzet yok, hiç o tat yok. Eski günleri gerçekten çok özlüyorum. Bu zamankinde yani eski günlerdeki tadı yakalamak için sık sık ablamlarla bir araya geliyorum. Annemlere gidiyorum ama çocukluğumdaki o Ramazan yok. Hatta fırının önünden geçerken çocukluğumdaki pide kokusu bile yok. Yani gerçekten de özlediğim, hasret duyduğum şeyler bunlar. Yani o günler gelir mi? Tabii ki de gelmez yani. <laughs> Bizim asla çocuk olamayacağımız gibi o günlerin de gelmeyeceğini biliyorum ve sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Gene videom uzuyor, uzuyor, uzuyor ama bu mantıyı gösterecektim. Neyse artık sonra mı göstereyim ya da uzasın da uzasın, uzasın da <laughs> uzasın video en sonunda ya aslı arası bir mantı yapıyorsun, çekmişsin kaç dakikalık video mu diyeceksiniz. Siz böyle demeyin en iyisi mi? Size ne yaptığımı söyledim bugün menüde. Sadece ve sadece mantım var. Hikayemi okudum, hadisleri okudum. Hadi bana müsaade arkadaşlar. Size hayırlı iftarlar diliyorum. Ben sizleri çok seviyorum. Sizler de beni sevin. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.